Enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
Evet değerli dostlar, yepyeni bir oyun Call of Duty Ghosts Türkçe karşınızda efendim.
For three days they held their ground, but the enemy's numbers were too great.
Beğenip abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayalım.
The sixty were cut down to fifteen.
Şimdiden iyi seyirler efendim.
They wouldn't last another night, and the enemy knew it. Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers. As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them. When the enemy drew near, the remaining fourteen rose out of the desert sand.
Düşmanlar yaklaştığında kalan on dört çöl kumu yükselmeye başladı.
They were like hunters that couldn't be seen, using stealth their enemies couldn't defend against.
Görünmez birer avcı gibilerdi. Düşmanlar daha kendini savunmalardan onları öldürülüyorlardı.
When the men ran dry of ammunition, they used their blades.
Silahları kuruduktan sonra bıçaklarını kullanıyorlardı.
And when the blades ran dull, they used their hands.
Ve bıçaklar da kuruduğu zaman ellerini kullandı.
When the dust and sand had settled, only one of the enemy had survived.
Toz, kum havaya karıştığı zaman sadece bir düşman hayatta kaldı.
He was picked up in the desert, wandering aimlessly, traumatized.
O tehditkar ve rakipsiz gücünü herkese bir uyarı olarak gösterdi. Bu sadece doğaüstü olarak kabul edilebilirdi.
He expressed warnings to others of a force so menacing and unbeatable, it could only be described as supernatural. He called them ghosts.
Onlara Ghost adını verdi.
And this really happened.
Bu gerçekten oldu mu?
So the legend goes. Come on, Dad.
Yani efsane gitti. Hadi ama bu hikayenin gerçek olduğuna inanmıyorsun yani.
You don't honestly believe that story's true. Yeah, I do.
Öyle hadi eve geri dönme vakti geldi.
Come on, let's head back to the house. Let's go. Shake a leg.
Let's go, gidelim. Acele edin. Hash.
Oh, a little tremor there.
Ufak bir sarsıntı.
Those things used to freak the hell out of your mother.
Muhtemelen annen dışarıdaki pisliği temizliyordu. Elia.
Another one?
Hash.
Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down. Wind's starting to pick up, too.
Ne oluyor lan?
Let's just get to the house, make sure nothing got damaged.
Sadece eve gitmeliyiz. Hasar almadan emin olmalıyız. Koş koş koş.
Dad, what's happening? Oh, it's over. To the house, boys, now!
Odin. Bu Odin. Hemen eve gidin beyler. Ne evi oğlum? Her yeri.
Careful. Whoa.
It's not an earthquake! What are you talking about?
Bu bir deprem değil. Neden bahsediyorsun sen?
You boys get to the house and stay there.
Siz çocuklar eve gidin, orada bekleyin.
I'm going for the truck.
Ben kamyonete gidiyorum.
But Dad! Just do it, son!
Yap şunu evlat. Logan.
What the hell is going on? This way, Logan! Climb over!
Bu taraftan Logan, tırman.
It's not safe out here!
Burası güvenli değil. Şu an hiçbir yer güvenli değil.
Get inside! What the hell is Dad talking about?
Ee, evde şimdi güvende miyiz yani?
What's Odin?
Odin neyin nesi?
Come on!
Lan.
This place isn't gonna take much more of that.
Burası daha fazla dayanamaz gibi görünüyor.
We're not gonna die here. Come on! It's okay. Three, two, one, push!
One. İttir. üç, iki, bir. Hadi bakalım. on beş dakika önce.
Odin Control, the orbital weapon's got a successful test fire ping.
Odin kontrol yörünge silahı başarılı bir şekilde ateş açtı.
Roger, Mosley. Tracking weapon, dry fire signal.
Tamam Mosley. Tek atışın sinyali izleniyor.
Hey Baker, here's our ride. Let's head in.
Hey Baker, işte aracınız, hadi gidelim.
Payload, this is Odin Control. Ready to receive.
Odin Control, we're heading back to debrief the new crew.
Roger. We're prepping airlock C. Shuttle's in final docking sequence.
Vay. Dünya bu.
Payload, ten meters. Begin rotate.
Burası İtalya Yarımadası. Türkiye nerede lan? Türkiye geride kalmış.
Five meters, payload. Two meters. Zero your rotation delta payload.
Şu an dünyaya tersten bakıyoruz biraz. Türkiye'yi göremedik. Neyse, başımız döndü biraz.
Mosley, airlock C is ready for arrival. Capturing.
Uzman Mosley, hava kilidi C girişi.
Talkback is Barber pole. Begin retract. Copy, payload.
Kapıyı kapatalım.
Pressurizing airlock.
Hava kilidi kapanıyor.
Oh, really looking forward to going home.
Gerçekten eve gitmeyi istiyorum. Ne oldu?
What's it been?
üç ay mı var daha?
Three months?
Payload, we have hard dock. And you're parked. Nice driving.
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
Baker, fırlatmam için elini ver. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Odin main, repeat contact. Houston, repeat! They were on the shuttle! There's an enemy foothold on Odin Control!
We need to move it!
Lan ne oldu?
Odin Control, we are taking fire!
Kim bunlar?
Look out!
Allah belanı. Kafana versin mermiyi. Şerefsiz. Kim oğlum bunlar?
Houston, they're Federation.
Uzayda ne işi var?
They've broken the truce.
Bunlar federasyondan ateşkesi bozuyorlar.
Odin Control. Odin's kinetic rods are readying for launch. This is not a simulation.
We can't let them take control of Odin.
Odin Control! Federation forces are now crew module!
Baker, look out! There's more of them!
Dur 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 dur.
Odin payload one uploading.
Vay anneni keseyim. Şuraya bak.
Targeting Los Angeles. Locked. San Diego. Locked.
Bir uzayda savaşmadığımız kaldı.
Phoenix. Locked. Targeting Houston. Locked. Targeting Miami. Locked. Estimated casualties.
Oh, shit!
Over twenty-seven million.
Odin's firing! They're uploading more targets to payloads two, three, and four. Houston, what do we do?
Ateşleme yaptılar.
Odin Control, we have no choice. We're scuttling the station. I'm sorry, Mosley.
Copy, Houston. Baker, we need to move!
Initiating in ten seconds.
on saniye içinde başlıyor. Tüm ekipler alanı koruyun.
All crew, get to a secure area.
Storage is reinforced.
Station detonation in three,
Follow me.
Depolama güçlendi. Beni takip et.
one.
İstasyon patlıyor. Oo ho ho ho. No.
Odin Control.
Oğlum düşüyoruz lan.
Odin Control, are you copying?
Houston, it's Mosley.
Baker ve ben hala iyiyiz.
Baker and I are still here.
Lan şu namussuzları öldürelim.
Holy shit.
Copy, Mosley.
Yaşayan var mı?
Odin targeting on payloads three and four have been aborted. But payload two is still sequencing. Targeting locked. San Francisco, Denver, Kansas City, Chicago, Washington, D C
Var mı yaşayan?
We're not done, Baker. Let's move to Odin and bring it down. I don't think we're making it home, Baker.
Çoğu gitti zaten. Çoğu öldü. Ne yapacağız? Şuradaki uzay istasyonuna mı gidiyoruz?
Atlas main, how many degrees off axis to destabilize it?
twenty-three degrees port or aft, but remote R C S systems are not responding.
Fişte yirmi üç derece normal ama lise sistemleri yanıt vermiyor.
twenty-three degrees. I'll dump that target the ocean.
yirmi üç derece bunu okyanus bile görmeyeceğiz. Lan bunu
Help me get this open! Hey, cover's off, Houston!
Ignite those R C S fuel lines!
You heard him, Baker! Fire!
I got you, Baker! Just keep shooting!
Ateşe devam et. Oğlum ateşe devam ettim de biz de patladık.
twenty-three degrees. That's it.
Aha.
That's enough to drop into the atmosphere.
Öldü lan.
Specialist Mosley.
La kadın öldü ya.
Kira. We have L O S with the crew of Odin Control.
Kontrol ekibini kaybettik. Tekrar ediyorum. Odin kontrol sinyalini kaybettik.
Loss of signal with Odin Control.
Wow, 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 wow. Kapıyı kırdık en son.
Push!
İşte o buraya düştü. Aman Allah.
Come on! Dad said he was going for the truck. We have to find him!
Koş heş koş.
Get across! Quick!
Abi bu Call of Duty hep heyecan ya. Yemin ediyorum. Hep bir heyecan var.
Keep running. We can get through this!
Aksiyon.
Through that house!
Oğlum yer yer oldu lan. Lan gelemiyor. Lan nereye gitti bu?
We gotta jump! Run upstairs. We have to get above ground!
Geliyorum geliyorum. Heş geliyorum heş. Helal.
Just keep running!
Koş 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 koş. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim. Aman tanrım. Lan lan lan. Logan. Heş Logan. İyi misiniz?
Dad, we're okay!
Baba biz iyiyiz. Abi sen yarık yollarda nasıl gelebildin ya?
Come on, Logan!
Kamyona gelin beyler. Onu hemen kamyona getir. Hemen.
We gotta get out of here!
Buradan hemen çıkabiliriz.
You're gonna be all right, son!
İyileşeceksin evlat. Call of Duty'nin meşhur sahneleri bunlar. Dayanın. Call of Duty Ghosts.
The Federation's rise to power started years when the great energy-producing deserts were destroyed.
Federasyonun yükseliş gücü yıllar önce başladı. Büyük enerji üreten çöller yok olduğu zaman bağlı oldukları tüm dünya ordularını ele geçirdiler.
The world powers that depended on them collapsed, and in their wake, the Federation began to rise.
Ve federasyon iktidara yükselmeye başladı.
The Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north.
Federasyon tek bir bayrak altında Güney Amerika ile birleşti ve ordusuyla birlikte yolları temizleyerek kuzeye doğru ilerlediler.
After turning Odin against us, the Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill.
Odin bize ateş açtığında Federasyon Amerika'nın kapısına dayandı, öldürmek için hazırlandılar.
They thought we were weak, crippled, prey, waiting to be taken.
Bizden zayıf olduklarını sandık ama av için bekliyorlar.
We fought hard.
Biz de sertçe mücadele ettik.
We fought well.
Kanlı bir çıkmaza kadar onlarla savaştık.
Fought them to a bloody stalemate. And here, just beyond the creators of No Man's Land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy.
Ve burada sadece tarafsız bölgenin yaratıcıları olduk. Kendimizi daha güçlü bir düşmanla karşı savaşırken bulduk. on yıl sonra.
Viking six, you there?
Viking Six orada mısın?
Hesh.
Hey Logan.
Uh, copy. Yeah, we're here. Go ahead.
Anlaşıldı, evet buradayız, devam et.
Reports are coming in.
Raporlar geliyor.
Dallas got overrun last night.
Dallas'taki beceyi de ele geçirmişler. Komutanlık Alsat duvarını arama yapmamızı istiyor.
Command wants another sweep of the wall ASAP.
Shit. Any survivors?
Ah, hayatta kalan olumsuz.
Negative.
Cesur Yeni Dünya. altı Haziran sıfır beş on iki kırk Los Angeles.
Sorry I didn't wake you. Thought you could use a sleep.
Üzgünüm, seni uyandırmadım. Uykuda olduğunu düşündüm.
Quiet boy.
Oh.
Listen.
Şşş. Dinle oğlum.
Hey, Riley's got something.
beş. Really bir şey buldu.
Grab your gear, let's move.
Silahlarını al, gidiyoruz.
Team two, are you near our position?
Negative, we're outside. You boys got something?
Riley does. We're checking it now.
Raj, we'll secure the exit. two one out.
Kapatıyorum.
Through here. Riley, cover me. It's clear. Come on up.
Haydi bu taraftan. Burası temiz, hadi gel. Burası bir tiyatro salonu. Opera mı?
It's close. Hey, take the door on the right.
Geyik. Sanırım Riley açıklamaya başlamış.
Guess Riley was getting hungry. You don't want to eat anything out here, boy.
Acıkmaya başlamış.
Let's head back and get you some real food.
Six one, sit rep.
Just some local wildlife.
altı bir durum. Sadece bazı yabani yaşamışlar. Biz iyiyiz.
We're moving up to R P Silver.
Tamam.
Copy.
B P Silver'a doğru gidiyoruz, tamam mı?
Yeah, we'll join you. Meet us at the wall.
Evet, size katılacağız.
We're on our way out.
Bizimle duvarda buluşun. Yola çıkıyoruz.
There she is. Looking like hell. Still standing.
İşte orada kötü görünüyorlar.
Yo, Sergeant, your area secure?
Voleyi vur.
Just about. We need to sweep this side of the wall and we're good.
Bölge temiz mi? Hemen hemen duvarın ortada sağlam bir arama yapmanız gerekiyor.
We'll take the left side. Should go quick.
Biz sol tarafı alacağız. Hızlı olmalıyız.
Regroup at the gas station.
Benzinlikte tekrar buluşalım.
You got it.
Anlaşıldı.
Here, Riley, come on. Search.
Really. Hadi aramaya başla.
You hear that? Someone's out there.
Şu aradan geç.
Wait for Riley. If he attacks a target, shoot to kill. Drop these guys.
Hostile down! Riley, go!
Evet, çatışma başladı beyler. Bayanlar.
Contact, twelve o'clock! Hey, check your fire! Riley, stay! Fed recon again. It's five this month already.
beş ay olmuş çoktan beri Federasyon ekibiyle meşgul.
two one was just engaged another Federation recon team. Meet us at Overwatch. We need to regroup now.
Check. We're on our way.
Riley, here! Shit.
Ne yapıyoruz?
Come on, they're executing civvies. Move in, move in! Riley, go!
Lan. Ne anladık oğlum biz bu işten?
Take him out! Lay down suppressing fire! I'm tracking him! Got one! Hey, I'm taking fire! Target's at twelve o'clock! This way. Riley, come!
Gidiyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz.
Contact at the wall! We need backup now! Repeat!
Yardım gerekiyor, yardım gerekiyor.
I got you, Lima Charlie. Pop smoke, we're headed to you.
Roger that! Pop green smoke in our position!
Abi şu tek bir silahı bırakıp şunu alayım.
Push to the wall!
Aga ben şunları tek tek indireyim.
Hadi bir doldur şunu, doldur. Bizi tarayacak. Abi ölmüyorlar lan. Helikopter buraya doğru dönüp bizi tarayacak. Bir çatı. Çatı karışık. Ölmüyorlar lan. Vallahi ölmüyor. Geber lan. Abi ilerle ilerle. Geberin lan. Really? Oğlum çık da geçelim. Bomba bomba. Açık alandayım. Koruyun beni.
Friendly's at the green smoke!
Bunlar kim oğlum? Abi siz sıkıyorsunuz mu? Adamlar fena sıkıyor. Mermi bitti bu arada. Nefes aldırmıyorlar bana ya. İlerliyorum.
Contact twenty meters!
Vallahi mermi bitti ya.
Davis!
Oo, silaha bak.
Birds inbound! This way, Riley.
Biz dost dost dost.
Logan, grab a launcher! Take care of the birds, we'll cover you!
Dikkatli ol dostum.
Easy, boy, easy!
Yavaş ol oğlum, yavaş ol.
Riley, go!
Billy git. Helikopter geldi, gördün mü?
Ne attılar lan? Bomba mı attılar?
Logan, use the guided missiles! Take out the chopper!
Oğlum görmüyorum ki helikopteri. Ay arkadaş fena tarıyor ya. Bir tane patladı onda ama. Of. Fena vuruyor abi. Nerede la o? Ha, düşüyor düşüyor. Düştü. Oğlum ben asker mi vurdum? Düşmanı vurdum.
Use the guided missiles! Take out the chopper!
Oğlum indireceğim de. Ah. Nerede lan bu? Öldürecekler lan bizi. Vurduk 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 vurduk.
We're clear! Corporal Davis, you're on transport. Roger, commandeering for transport. Logan, you're on security in the back.
Onbaşı Davis, iletişim sağla, iletişim sağla. M T V A bin.
Santa Monica Hisarı.
Charlie Company, load up. I need reinforcements at the wall. Let's go. This is us, Sergeant.
İşte bu çavuş.
Riley, stay.
Really really.
Come on, let's go find the old man.
Elias.
All fobs along the wall. Sit rep. I heard about the attack. You boys okay?
Always.
Walk with me.
Benimle gelin dostum.
Dad, they're executing civilians.
I know. Their recon teams round up scavengers, drifters, hoping to find a way into the city. It's how they took Dallas practically overnight.
So how can we help?
Bize yardımcı olur mu?
Dad.
Baba.
Listen, you boys, you're the only thing I've got left in this world.
Dinleyin çocuklar. Hayatımda kalan tek şey sizlersiniz.
Dad, listen.
But you're also the only ones I can trust.
Ayrıca güvenebileceğim tek sizlersiniz.
Hey, look. Whatever it is, Logan and I, we're ready.
Ne olursa olsun Logan ve ben hazırız.
You two are going to no man's land.
Siz ikiniz tarafsız bölgeye gidiyorsunuz.
For real?
Gerçekten mi?
We've been on the defensive for far too long, so I'm sending you outside.
Çok uzun zamandır savunma yapıyoruz. Yani sizi duvarın dışına göndereceğim.
You'll link up with a recon team, gather any intel you can on the enemy, and get your asses back here.
So where in No Man's Land are we going?
Somewhere you know better than anyone. You're going home.
We call it No Man's Land.
Ona tarafsız bölge diyoruz.
A fan of destruction between L A and San Diego, created when Odin was turned against us.
Los Angeles, San Diego arasında bir yıkık oluştu. Odin bize karşı bunu oluşturdu.
The beaches and surf breaks of my own childhood were now mined and abandoned.
Kendi çocukluğumun geçtiği o plajlar şimdi mayınlı ve terk edilmiş.
Dad told us few men got to land in No Man's Land.
Babam tarafsız bölgenin faaliyetlerini anlattı. Bu çok tehlikeli ve ne olacağı bilinmez.
It was too dangerous, too unpredictable. If he was sending us out there, it must have been important to him.
Ee, bizi oraya gönderiyorsa bu onun için çok önemli olmalıdır.
Still, I couldn't help but think this was another one of his tests, a lesson he was trying to teach us.
Yine de bunun eğitim için yaptığı tesislerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu bizi eğiten bir ders.
Is it on?
beş çık mı?
Okay, looks like we're good. Beginning sector scan.
Evet değerli dostlar, burada kalıyoruz.
Contact. Enemy patrol approaching from the west.
Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım.
Do not engage.
İyi günler, iyi akşamlar efendim.
Let me get closer.